Köln Türk Dernekleri İnisiyatifi Platformu'na bağlı çok sayıda dernek, yedi Aralık'ta sözde soykırım anıtının kaldırılması için Köln Belediyesi'nde buluşuyor.
Mücadele sonuç verdi. Köln'deki sözde soykırım anıtı kaldırılacak. Köln Türk Dernekleri İnisiyatifi Platformu'na bağlı çok sayıda dernek ve Vatan Partisi temsilciliği o gün yapılacak olan toplantıyı yerinde izleyecek. Saat on altıda kitlesel bir basın açıklaması yapılacak. Vatan Partisi Almanya Temsilciliği ve Köln Türk Dernekleri İnisiyatifi Platformu'nun yürüttüğü mücadele sonuç aldı. Köln Belediyesi tarafından alınan karar gereği, sözde Ermeni soykırımı anıtı Aralık ayı sonuna kadar kaldırılacak. Bu karar, yedi Aralık iki bin yirmi üç günü yapılacak meclis toplantısında ilan edilecek. Köln Türk Dernekleri İnisiyatifi Platformu'na bağlı çok sayıda dernek ve Vatan Partisi temsilciliği o gün yapılacak olan toplantıyı yerinde izleyecek. Saat on altı sıfır sıfır kitlesel bir basın açıklaması yapılacak. Yaşanan gelişme üzerine Vatan Partisi Almanya Temsilciliği ve Köln Türk Dernekleri İnisiyatifi Platformu yazılı bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamalarda Köln Belediyesi'nin hukuk ve adaletten yana aldığı kararı destekliyoruz. Belediyenin anıtı kaldırma iradesi, Türklerle Ermenilerin ve tüm toplumun barış ve huzuruna hizmet edecektir, vurguları öne çıktı. yüz binden fazla Türk'ün yaşadığı Köln'de, sözde Ermeni soykırımı anıtı hukuksuz ve yasadışı bir şekilde yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç tarihinde, geçici izin alınmasına rağmen Hohenzollern Köprüsü'nün yanına kalıcı olarak dikilmişti.